Ben de hiç
Evet. Soru da gelmeye başladı YouTube'dan. Üniversiteler hakkında bir soru geldi. 2 yıllık üniversiteler hakkında. 2 yıl okuyan arkadaşlarım oldu. Ben 4 senelik okudum. Genel olarak üniversiteler hakkındaki düşüncelerimi anlatacağım. Çünkü ben üniversite okudum ve okuduğum bölümle alakalı bir iş yapmıyorum. Ama yine hayatımı devam ettirdiğim bir işim var. Hayallerim var. Ne oldu, nasıl oldu bunlar? Bunları anlatacağım. Şimdi ben liseden başlayacağım. Kısaca geçeceğim her şeyi. Lise hayatımda ben okulda sosyal ama okul dışındaki hayatta asosyal bir adamdım. Okulda gitar çaldığım için müzik grubumuz vardı. Onunla konserlere gidiyorduk. Onun dışında basketbol takımındaydım. Ama bu ikisi dışında hiçbir hayatım yoktu. Özellikle son sene 4'te okuldan çık, 5'te dershaneye git, 10'da dershaneden çık, eve gel. Böyle bir hayat vardı. O yüzden lise hayatımda çok fazla kendini tanıyamamış, geleceği hakkında karar veremeyen bir adamdım. Çünkü kendimi tanımıyordum. Bu yüzden üniversiteye gitmek istiyordum ve ailemden farklı bir yere gitmek istiyordum. Farklı bir şehirde yaşamak istiyordum. Çok özgüvensiz bir adamdım. Dedim ki bunu değiştirmem lazım. Ne yapayım? Üniversiteye gideyim. Son sene çok ciddi şekilde sınavlara hazırlandım. Ama o süreç beni çok yordu. O sıra aile de biraz karışıktı. Kaos vardı ailede. Her neyse bir şekilde hazırlandım sınava. Hukuk istiyordum. Onu da niye istiyorum? Hukuk çünkü. O yüzden yani. Başka hiçbir şey yok. Aslında hiç hukuk okumaya müsait bir adam değilim yani. Öyle bir karakterim müsait değil yani. Sevmiyorum da. Çünkü üniversitede hukuk dersleri aldım. Hiç sevmedim. Hala sevmiyorum. Her neyse. Dedim ki ben üniversite okuyayım. Sonra 100.000 yaptım sıralamada. Okurken son yıl şey diyordum kendime. Ya diyordum mezuna kalırım ya falan. Sonra sınavdan çıktım ve dedim ki o bir yıl aklıma geldi. Okuldan çık, dershaneye git, sefil bir hayat. Dedim ki ben bu bir yıl daha katlanamam ya. Ben de bir yıl daha sınav çalışamam dedim ya. Ben nereye çıkacaksa oraya gideceğim dedim yani. Güzel bir şehire gideceğim ama dedim yani. Samsun'dan daha büyük, bana daha fazla şey katabilecek bir şehire gideceğim. Hadi bölümden artık bir şey yapamıyoruz dedim. Çok da iyi oldu. Antalya çıktı. Antalya'ya gittim. Burada benim üniversite okuyacak arkadaşlara bir tavsiyem var. Birinci kural şu. Üniversite okumak için gideceğiniz şehir Ya yaşadığınız şehirle aynı seviyede olmalı ya da daha ileri seviyede bir şehir olmalı. Seviye derken şundan bahsediyorum. Daha büyük bir şehir olmalı. Bunun tek bir istisnası var. Sen çok iyi bir bölüm kazanmışsındır. Çok iyi bölümden kastım da yani kazanması zor ve meslek sahibi olması kolay bölümler. Tıp. Ondan sonra belki birkaç mühendislik, yani hukuk çok okuyan var artık bilmiyorum ama onu da sayabilirim. Bunları okuyorsan küçük bir şehre de gidebilirsin. Yani çok mükemmel bir üniversite hayatı yaşamazsın ama yani sonrasında en azından çok da fazla gelecek kaygın olmaz. Bunlar dışında bir bölüm okuyacaksan gerçekten yaşadığın şehirden özellikle daha büyük bir şehre gitmeni tavsiye ederim. Çünkü bende şöyle bir hikaye oluştu. Ben üniversiteye giderken 57 kilo, yüzü gözü sivilceli, kendine güvenmeyen, kimseyle konuşamayan, tanışamayan, Antalya'ya gittim. Otobüslere bile binemiyorum yani. Benim çünkü Samsun'dayım o sıra. Otobüs numaraları 1, 2, 3, 4, 5, 6. Antalya'ya bir gittim VF66, VF01, LF09. İçinde bir sürü insan var falan. Ben bir ay otobüse binemedim. Bir yıl kimseyle tanışamadım. Yurtta tek başıma kafayı yiyorum. Ya ne yapacağım, ne edeceğim falan. Ondan sonra bir cesaret, çalışmaya başladım. Eve çıktım. Orada bir sürü insan tanıdım. Bir sürü aktivite yapma şansım oldu. Kamplara gittik. Bisikletle başka şehirlere gittik. Otostoplar yaptık. O sırada bir sürü insanlarla tanıştık. Onların hayat görüşlerini öğrendik. Farklı yerlerden bir sürü insanlarla tanıştık. Yabancılarla tanıştık. Yabancı dilimizi geliştirdik. Yabancı dil öğrendik. Ondan sonra kendimizi tanıdık. Biz nelerden hoşlanıyoruz, ne yapmaktan hoşlanıyoruz, nasıl insanlardan hoşlanıyoruz. Bunları öğrendik. Yani hayatı öğrendik üniversitede aslında. Çünkü ben üniversitede aynı zamanda çalıştım da. Çalışma hayatını öğrendim. 4 yıl boyunca çalıştım orada. Çalışma hayatını öğrendim. Ve üniversite bittiğinde orada çalışmaya devam ettim. Kaldığım işte. Sonra bıraktım o işi. İleride anlatırım bunları. Bu süreçleri anlatırım. Yani üniversite okudum ve ben üniversitede Burak Bal oldum. Kendimi tanıdım. Ve bir sürü üniversiteden sonra yaşayamayacağım şey yaşadım. Çünkü üniversitede öğrencisin. Bol bol her şeyi deneyebilirsin, hata yapabilirsin. Yaptığın hatalardan sadece sen etkileniyorsun, öğreniyorsun. Ama üniversiteden sonraki hayatta yaptığın hatalar artık maliyeti fazla oluyor. Yani hata yapmaktan korkar bir hale geliyorsun. O yüzden üniversite okumak çok keyifli bir şey. Çok da eğer mantıklı bir şekilde okunursa gayet de mantıklı. Neden? Mesela ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü okudum. Üniversitenin ikinci senesi falan şeyin kararını verdim. Ya dedim ben bölümle alakalı bir şey yapmayacağım ya. Ben dedim o zaman e-ticaret yapmayı düşünüyordum. İnternetten bir şeyler yapacağım vesaire. Kafamda öyle şeyler vardı. Ve dedim ki okumayacağım. Yani okulu bitireceğim ama bölümle alakalı bir şey yapmayacağım. Ama bu kararı vermeyen Okurken ya ben o kadar uçuk bir hayat istemiyorum. Ben böyle şeylerin altından kalkamayabilirim. Ben düzenli bir hayat istiyorum deyip üniversite 1'den 2'den üniversite sonrası sınavlara çalışmaya başlayıp direkt atanan, gayet hayatını kuran arkadaşlarım da var. Evlenen, çoluğu çocuğu olan tipler de var. Yani bu tamamıyla şununla alakalı. Hani üniversite okuyorsunuz, hani diyorlar ya üniversite okumak saçmalık. İşte mezun olunca bir iş yapamıyorsun, açıkta kalıyorsun, işsiz kalıyorsun. Evet, böyle bölümler var. Özellikle öğretmenlik falan artık uçtu yani. Yani 20 kişi 30 kişi alıyorlar, tamam mı? Ama böyle bir İBF'den, bir fakülteden yani KPSS'ye girebileceğiniz sonunda alan KPSS'ye girebileceğiniz bir bölüm okuyup gayet de üniversite zamanında çalışıp atanıp hayatınıza bakabilirsiniz. Yani benim çevremde üniversiteye gidip sonrasında hazırlık yapıp hayatını devam ettiren arkadaşlarım oldu. Ama dediğim gibi yani bölüm çok önemli. Artık bazı bölümlerin ciddi anlamda alımları azaldı. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi şöyle bir hikaye var. Çevremde bu hikayeyle çok karşılaşıyorum. Adam atıyorum liseden sonra üniversite okumamış, bir ustalık edinmiş, bir meslek yapıyor. Ki parasını da kazanıyor. Hayatını daha erken kurma fırsatı yakalıyor. Bu da mantıklı bir şey. Fakat burada şöyle bir eksi oluyor. Adam zaten lise hayatı boyunca, yani lisede kendini kolay kolay tanıyamazsın. Lise ergenlikle geçer, düşüncelerle geçer falan filan. Lisede kendini tanıyamazsın zaten kolay kolay. Özellikle Türk aile yapısında çok zordur bu. Sen üniversiteye gidiyorsun. Orada kendini tanımaya başlıyorsun. Hayatı öğrenmeye başlıyorsun. İnsanları tanımaya başlıyorsun. Gözün açılıyor. Bakış açın genişliyor. Hayatı yaşamaya başlıyorsun aslında. Ama burada kalan kişi sadece iş öğreniyor. Onun dışında hiçbir şey öğrenmiyor. Ne bir yer gezip görebiliyor, ne farklı insanlarla tanışabiliyor, ne bir yabancı dil öğrenebiliyor. Hayatta hiçbir deneyim yaşayamıyor. Ondan sonra şu gelişiyor. Hiçbir şey göremiyor ama para kazanıyor. Ama yine hayatta böyle bir hırsı, böyle kötü bir vibe oluyor insanın. Tamam mı? Neden bu oluyor? Çünkü bir şey yaşayamadı. Artık okuyanlar, üniversite okuyan düşman bir hale geliyor. Böyle insanlar da var. O yüzden üniversite okumak, kendinizi tanımak açısından, bakış açınızı genişletmek açısından çok önemli. Eğer okumayacaksanız da üniversite, elzem değil hiçbir şekilde. Yaptığınız halihazırda bir iş varsa o iş dışında da kendinizi geliştirmeye, boş zamanlarınızda gezmeye, görmeye, yeni insanlarla tanışmaya, kendinizi geliştirmeye devam etmeniz çok önemli. Şimdi 2 yıllık üniversitelerden bahsedeceğim. 2 yıllık üniversite okuyan çevremde 3-4 kişi oldu. Bunların 3 tanesini çok iyi hatırlıyorum. 2 tanesi başarılı oldu. Bir tanesi olamadı. Başarılı derken şöyle. Adalet okuyan bir arkadaşım vardı. Baki.
Belki bir gün görürse buradan selam söylüyorum. O adalet bölümünden hukuk bölümüne geçti. Ondan sonra avukat oldu. Hayatına devam ediyor. Kuzenim 2 yıllık bölüm okudu. Dikey geçişe devam edemedi ya da etmedi. Onu çok hatırlamıyorum. 2 yıllık bölümlerde şöyle bir şey var. Net olarak bildiğim. 2 yıldan sonra girdiğiniz DGS sınavı çok zor bir sınav değil. O yüzden herkesin çok ciddi netler yaptığı bir sınav. O yüzden çok iyi çalışılması gereken bir sınav. O yüzden kendinizi iyice tartıp biçmeniz lazım. Ya ben bu sınavları yapabilir miyim? Bu sınavların altından kalkabilir miyim? Eğer 2 yıllık bölüm size yetiyorsa mesleğinizde, atıyorum 2 yıllık okuyup polis olmak istiyorsanız mantıklı. 2 yıllık okuyup 4 yıla tamamlayacaksanız ve o 2 yıl 4 yıla tamamlamanın hazırlığını ciddi anlamda yapacaksanız yine mantıklı. Gerçekten mantıklı. Çevremde çok böyle meslek edinen arkadaşlarım var ciddi anlamda ama çok daha ciddi emek verdiler. O 2 yıllığı güzel bir şehirde okuyacaksanız, o 2 yıldan sonra bir şey yapmayacaksanız bile dahi o 2 yıllık tecrübeyi yaşamanızı tavsiye ederim. 2 yılda olsa güzel bir üniversiteye, güzel bir şehre gitmenizi tavsiye ederim. Ama 2 yıllık içinde geçerli, bu 4 yıllık içinde geçerli. Ufak bir şehre gidecekseniz tavsiye etmiyorum. Tek istisnası da çok iyi bir bölüm olması gerekiyor. Çok iyi bölümden de kastım tıp vesaire. Yani şu kazanması gerçekten zor bölümler. Yani benim anlatacağım bu. Benim kafam çok farklı şu an. Ben zamanda e-ticaretten para kazandım. Bunu deneyimledim. Şu an borsadan para kazanmaya başladım. Bunu deneyimledim. Yani benim artık kafam çok farklı bir yere gitti. Ben artık geri dönsem yine üniversite okur muyum? Okurum ama üniversitede, üniversite dışında konularda kendimi geliştiririm. Bugün olsa üniversiteye giderim, yapay zeka konusunda kendimi geliştiririm. Çünkü artık dünya çok küreselleşti. Artık insanlar internetten para kazanabiliyor. Türkiye'de döviz acayip bir noktaya gitti. Geç dün 300 dolar kazandım. Paraya bakın, 10 bin lira para yapıyor. Yani artık bu işlerde çok farklı hikayeler oluşmaya başladı. Yani internetiniz var, laptopunuz var. Dünyanın her yerinde para kazanabiliyorsunuz. Bu iş modeli benim dikkatimi çok çekiyor. Ama yine her zaman Türkiye'de yaşıyor. B planı yapmamız lazım. Bir şekilde yine derslerinize vesaire çalışmanız gerekiyor. Benim yaptığım gibi. Yani düşüncelerim bunlar üniversiteler hakkında. İleride kanalı daha güzel bir hale getirirsem, prodüksiyon da daha iyi bir hale falan gelirse oturup ciddi anlamda bu konuda konuşuruz diye düşünüyorum. Şimdi spora gidelim. Sonra devam ederiz.
Evet, gün bitti. Artık şunu fark etmeye başladım. Bu YouTube'a video atma olayından sonra hayatım bir tık böyle disiplin konusunda bir tık daha üst seviyeye erişti. Artık sabah rutinleri daha kolay olmaya başladı. Spora gitme alışkanlığı, öğünleri hazırlama, işe gitme ve YouTube'dan her akşam, her gece video paylaşma, editleme, bunları gün içinde çekme, konuşmak, her şey daha kolaylaştı. Yani bir şeyleri yapıyorsanız tekrar tekrar gerçekten kolaylaşıyor, otomatiğe bağlıyorsunuz. Yani hemen her şeye alışıyoruz, ciddi anlamda söylüyorum. O yüzden gerçekten her işin ilk safhası çok zor. İlk bir ayı, ilk iki ayı çok zor. O ilk bir iki ay ciddi anlamda kendinizi mentale sokmanız gerekiyor. İlk aydan sonra o kadar mentale ihtiyacınız yok. O kadar fazla kendinizi pushlamanıza ihtiyacınız yok. Çünkü oluyor artık, otomatiğe bağlıyor. O şekilde yine günü bitirdik. Erken kalktık, spor yaptık, iyi beslendik, para kazandık. Rahat, huzurlu bir uyku uyuyabiliriz. Daha ne olsun yani. Bir de bunu sürekli hale getirirsek bizden mutlusu yok diyorum. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.